Dünyayı ve Türkiye'yi kısa sürede etkisi altına alan yeni tip koronavirüs salgınına karşı verilen ulusal mücadelede en büyük emeği veren sağlık çalışanları için Gaziantep Büyükşehir Belediyesi desteklerine devam ediyor.
Çok özel bir dönemden geçtik. Hakikaten küresel bir sorun, ulusal mücadele ettik. Sağlık çalışanlarımız olağanüstü gayret gösterdiler. Çoluğunu çocuğunu görmeden, ailesinden uzak herkese şifa dağıttılar.
Bu kapsamda Gaziantep Büyükşehir Belediye Başkanı Fatma Şahin tarafından açıklanan yeni kararla salgına karşı gece gündüz fedakarca mücadele veren sağlık çalışanları için yürürlüğe giren toplu taşımalara ücretsiz kullanım hakkı süresi 2021 yılı sonuna kadar uzatıldı.
Biz de Gaziantep Büyükşehir olarak ulaşımda onlara ücretsiz bir hak tanımıştık. Normalde bu yarın bitiyordu ama yeni bir karar aldık çünkü onlar bu büyük fedakarlığı hak ettiler ve biz de bu desteği devam etme kararı aldık. Şu ana kadar 1,5 milyon kişi bu binişi kullanmış durumda. Yeni bir çalışma kararı aldık. Yıl sonuna kadar sağlık personelimize, bunların içerisinde eczacı kalfaları var, kamu var, özel hastaneler var, üniversiteler var. Bütün sağlık personeline ücretsiz seyahat hakkını uzatıyoruz. Gaziantep Büyükşehir olarak bu konuda örnek olmaya, lider olmaya devam edeceğiz. Bunun sonunda sağlıklı şehir olacağız, güvenli şehir olacağız, mutlu ve huzurlu bir şehir olacağız.